Evet arkadaşlar, bugün 29 Haziran 2020 Çubuk Aşağı Çavundur köyünde İsmail Taşkesti abimizin ceviz bahçesinin aşısını yapmıştık Nisan ayında, Ramazan'da görüyorsunuz. Bunların şimdi torbalarının sökümüne geldik. Bakın çok güzel bir tutum var. Daha diğer torbaları da sökeceğiz Allah izin verirse. Harika bir tutum olmuş Allah'ın izniyle. Bakın sürgünümüzdeki kuvvete bakın. 1 metreye yakın sürgün vermiş ve sürgünde hemen cevizlerimizi görüyorsunuz. Bakın cevizlerimizi de görüyorsunuz. Yoz sürgünler çıkmış, onları temizleyeceğiz. Cevizlerimizi alacağız. Bakın bu cevizleri alıyoruz. Sürgüne zarar vermeden onları alıyoruz ki efendim gelişim daha güzel olsun diye. Bakın burada da var bir ceviz. Bunlar hemen hemen tozlanmış. Bunları şöyle yavaşça alıyoruz. Bir ameliyat operasyonu yapar gibi adeta. Bakın yine burada iki tane daha ceviz var. Bunları da aynı şekilde yavaşça alıyoruz ki sürgünlere zarar vermesin. Bir de toprakların, torbaların açılmasındaki öneminden bahsedeceğim. Bakın altlardaki gözler çıkamamışlar. Artık bundan sonra eğer bu toprakları almasaydık bu gözler çürüyecekti. Onun için bakın 3 kalem çakmışız ve üçü de şahane bir şekilde bir tutum olmuş Allah'ın izniyle. Ve bakın 3. kalemde de cevizler var. <laughs> Onu görmemişiz. Bakın o daha biraz daha küçük. Onu da alıyoruz buradan bakın. Şöyle alıyoruz. Şu ceviz kopardık, kestik, düşecek. Sonra şu torbalarını, aşı bantlarını da alacağız ve sonra yanlarına hereklerini çakıp en az 3 metre sürgün verecek bunlar Allah izin verirse. Çok harika bir şey. Kuru dallara can veren Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun diyoruz. İşte İbrahim abinin de fikrini almak istiyoruz. Ne düşünüyorsunuz İbrahim abi bu konuda?
Hocam elinize sağlık. Ben bu kadar başarı beklemiyordum. Allah'ın izniyle yani 120 civarında çeşit değişikliği aşısı yaptık ve çoğunluğu tuttu. Allah can verdi. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun. Şu ana kadar iki kökümüzde bir şey olmuş. Acı su çıkmış. Önleyememişiz acı suyunu. Onlar kurumuş. Onlar da önümüzdeki sene tekrar aşılayacağız. Evet. Recep Tiryaki ben. Ceviz bahçe bakım uzmanı. Aynı zamanda ceviz aşıcısı. Herkese iyi günler.